Selamlar herkese. New York Times'ın yirmi bir Kasım iki bin yirmi üç tarihli sudokusunu, zor kategorisindeki sudokuyu siz de çözmek isterseniz link açıklama kısmında mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve evet, şuralar bir olacak. Bunlardan birisi bir. Bunlardan birisi yine bir. Ve tamam, ikiye bakalım. iki de bunlardan birisi. Demek ki burada bir iki çifti var. Şimdi değil değil. Şunlardan birisi ikidir. beşinci satırdaki ikiye baktığımız zaman buralar olamıyor. Demek ki beşinci satıra gö-, göre bu iki hücreden birisi iki olacak. Şimdi burada ikiler var, burada ikiler var. O zaman şunlardan birisi iki oluyor. Yani bunu dokuzuncu sütuna bakarak da yorumlayabilirdik. Buralar iki olamaz. Burası iki olamıyor. Demek ki bunlardan birisi iki olacak. Evet, bunlardan biri ikidir. Başka da bir şey yok. Tamam. üç diyorum ve bunlardan birisi üç olmalı. Şöyle üç. dört diyelim. Değil değil. Bunlardan birisi dört. Bunlardan birisi dörttür. beşinci sütundaki dörde bakalım. Bura-, buralar olamaz. Demek ki beşinci sütuna göre bu ikiliden birisi dört olacak. Başka, evet, buralar olamaz. Şunlardan birisi dörttür. beşi inceleyelim. Bu hücre beş olmalı. Değil, değil. Şu ikiliden birisi beştir. Bunlardan birisi beş. Aa, şöyle beş dedik. Başka var mı? Başka sanırım yok. Şuralar ve evet. altıya baktığımız zaman olamaz, olamaz. Şunlardan birisi altı olacak. Değil, değil. Bunlardan birisi altı. Ve evet. Başka yok. yedi diyelim. Bu hücre yedidir. Burası, bu ikisini artık boş kabul etmiyoruz. bir ve iki doldurdu. Neresi bir, neresi iki tabi belli değil. Dolayısıyla bu hücre yedi olacak. Değil, değil. Şu ikiliden birisi yedidir. Üçüncü sütundaki yediye bakarsak buralar olamıyor. Demek ki bu ikiliden birisi yedi olmalı.
Şöyle yedi. Ve bunlardan birisi yedi oluyor. Evet. Başka ne diyebiliriz yedi ile alakalı? Sanırım bir şey diyemeyiz. O zaman sekize bakalım. Bu hücre sekiz olacak. Bu hücrenin sekiz olmasıyla beraber artık iki sadece <clears throat> sadece burada. O zaman şunlardan birisi iki olur. ikiden devam ediyorum şimdi. Başka galiba yok. O zaman sekiz. sekize geri dönelim. Bu ikiliden birisi sekizdir. Şunlardan birisi sekiz olur. Birinci satırdaki sekiz buralar olamıyor. O zaman şöyle gelecek. Değil değil. Bunlardan birisi sekiz. Aa, başka sanırım başka yok. O zaman dokuz diyorum. Bu hücre dokuzdur. Buranın dokuz olmasıyla beraber sekiz artık burada. sekiz artık burada. Buranın sekiz olmasıyla dört bunlardan bir tanesi. O zaman bu hücre dört olamaz. sekizi yazdık. sekizden devam edelim. Ee, bu ikiliden birisi sekiz olmalı. Şimdi dokuza döndük ve bunlardan birisi dokuz oluyor. Değildir. Bu ikiliden birisi dokuz. Biri, e, altıncı satıra baktığımız zaman buralar dokuz olamaz. altıncı satıra göre bu ikili dokuzmuş. Değil, değil. Evet, şunlardan birisi dokuz. Sanırım başka bir şey kalmadı. Şimdi şurada bir rakam boşta bekliyor. üç, onu bir yazalım. Buradan sildik ve üç artık burada. Buranın üç olmasıyla dört artık burada. dört artık böyle. beş böyle, altı böyle, iki sadece burada. bir, iki olacak. Aa, başka ne diyelim? Şöyle bir. bir değil, evet, bir sadece burada. O zaman altı ve beş şeklinde gidecek. bir artık böyle, sekiz artık böyle, yedi, dört, evet. Sudoku bugünkü biraz fazla kolay geldi.
sekiz böyle, yedi böyle. Şu ikiliye ne kaldı? dokuz ve altı kaldı. altı değil, beş kaldı. Burada dokuz, altı olacak. dört, altı, dokuz yazalım. üç, dört, beş. Şöyle dört ve beş buraya gelmez. Demek ki üç olmalı. Şuralar dört, beş oluyor. Şöyle bir yazalım. altı, dokuz çifti oluştu birinci sütunda. O zaman burası ne olmalı? Ne kaldı? bir kaldı. bir artık böyle. bir artık böyle. İkilerin konumu bu şekilde. O zaman burası iki olmalı. Şimdi dört, altı, dokuz yazalım bakalım. Şuraya iki ve beş gelmeli. Evet. iki böyle, yedi böyle. Burada bir rakam eksik. altı, dokuz, dört. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Herhangi bir zorluğu yok. Hop, ne yaptık? üç, beş olacak şöyle. Link açıklama kısmında mevcut. Siz de oradan çözmek isterseniz ulaşabilirsiniz. üç, beş değil altı ve böyle, evet. Şimdi üç burada, dört, altı, dokuz, yedi olmalı. üç ve altı kaldı. üç böyle, altı da böyle. Sudoku'yu tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.